Sesli kitap dinlemeye hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yaban Gülü Bölüm on beş. Gül, Menekşe'nin "Abla, abla, uyan abla" diyen sesiyle gözlerini güçlükle araladı. Menekşe? Soran gözlerle kardeşine bakarken odaya da göz gezdirdi. Gül derin bir nefes aldı, rahatlamış gibi. Köşkte değilim dedi. Resmen ter içinde kalmıştı ve korkmuştu. Evet abla, tabii ki değilsin, yüzünü buruşturdu kız. Ha, bu arada bu Naz da kim diye sordu Menekşe merakla. Naz mı? O nereden çıktı şimdi? Diye sorarken Gül kaşlarını çatmıştı. O da mı biliyordu Naz'ı? E sen uykunda Naz mı diye bağırıyordun dedi Menekşe ablasına. Üf yaptı Gül. Naz rüyama giren sarışın afetti diye kısaca ifade etti kardeşine. Bu sarışın afetin derken Menekşe elini çenesine götürdü. Düşünür gibi yaptı. Mirza abiyle bir ilgisi var mı diye sordu bu defa Menekşe. Sonra ellerini beline koydu. Ablasına hesap soran gözlerle bakıyordu. Üf ya, git işine sen. Ben biraz daha yatacağım, uykum var. Hadi, hadi. Eliyle çıkması için kapıyı işaret etti kıza. Gıcıktı ya. Menekşe kahkaha atarak odadan çıktığında Gül rüya olduğu için şükrediyordu. Aklına gelen fikirle gözlerini kocaman açtı. Mirza gerçekten birini bulabilir miydi acaba? Eh tabii ki yalnız kalamazdı. Elbette birini bulacaktı. Gül bunu dese de kendine içinden bir ses onun ne kadar kıskandığını söylüyordu. Yok yok, aslında kıskanmıyordu. Boşanmadan nişanlısı olmasına kızardı. Boşansın asla aklına bile gelmezdi Mirza. Emindi buna, kesin emindi. Şu kalbindeki taş daha da ağırlaştı. Rüyasında bile yüzüne bakmamıştı Mirza. O kadını nasıl da öpmüştü? Rüya da olsa o kadını nasıl öperdi ya? Nasıl yapardı bunu?
Gül Mirza'nın rüyasında bile asla böyle bir şey yapmazdı. Mirza acaba Gül'ü rüyasında görüyor muydu? Gül yüzünü buruşturdu. Görmek istemiyordur diye düşündü. Naz ona yetiyordu. Naz mı? Naz kimdi ya? Nereden çıktı şimdi bu Naz? Uzanıp telefonunu alıp saate baktı. Saat epey ilerlemişti. Kalktı yataktan. İkindiyi kaçıracaktı bu arada. Çok yorgundu. Uykusunda kabus görünce tabii insan böyle olur dedi kendi kendine. Namazını kıldıktan sonra Mirza ile ilgili son haberlere bakmak için bilgisayarın başına geçti. Menekşe geldi yanına ablasının. Abla, ne işin var ki bilgisayarda? Ay ne meraklıydı bu kız. Bir şey bakıp hemen kalkacağım canım diye cevap verdi Gül sıkıntıyla bilgisayarı açarken. Naz'a mı bakacaksın diye sorduğunda Menekşe, Gül ters ters baktı kardeşine. Mirza söz konusu olunca bu kız neden çekilmez oluyordu böyle? Gerçi İstanbul'dan ayrıldıktan sonra bir tek kötü laf etmemişti genç adam hakkında. Hatta ablasını suçladığını bile tahmin edebiliyordu tavırlarından. Sana ne kardeşim diye cevap verdi dişlerin arasından. Naz kim kızlar diye seslendi annesi. Annesinin duyması hiç hoşuna gitmemişti. Gül annesine cevap vermeye çalışan Menekşe'ye ters ters bakarken sus diye fısıldadı dişlerinin arasından. Kimse değil anne. Saçmalıyor bu deli kızın. Menekşeciğim, sevgili kardeşim, beni yalnız bırakır mısın dedi, kendine ait bir özeli vardı değil mi? Aman zaten o adamla ilgili hiçbir şey görmek istemiyorum ben dedi Menekşe giderken. Ablası için üzülüyordu. Çoğu kez sabaha kadar ağladığını duyuyordu. Gül maalesef kendisinin zor durumunu kullanarak onu satın alan ve en önemlisi ablasının bebeklerinin katili Simge'yi yaşadıkları evde tutan adama aşıktı. Deli işiydi bu aşk dedikleri ya da ablası gibi akıllı bir kızı bile deli ederdi. İstanbul'da kalsalardı Menekşe o Simge denilen cadıya neler yapardı neler. Hemen gideceğim diye tutturmuştu. Simge'nin yaptıkları yanına kar kalacak derken Mirza onun hakkında şikayetçi olmuştu. Eminim hapse girerdi. Ömür boyu hapiste yatmasını istedi Menekşe. Mirza için çok üzülüyordu aslında. Bebekler o kazada ölünce ne hale geldiğine şahit olmuştu. Gül'ü kullanmıştı belki ama o da aşık olmuştu karısına. Yani Menekşe onun da deli olduğuna emindi.
Gül arama motoruna Mirza Gülova ve Naz yazdı. Zira dün sabah kızlar uyanmadan önce kendi kocasının ismini yazmıştı Google Efendi'ye. Yeni bir şey yoktu. İlk çıkan yeri açtığında dün yayınlanan Kül Kedisi masalı bitti mi başlıklı haberi gördü. Bunu görmemişti. Yeniydi bu haber. Haberde Gül ve Mirza'nın resimleri kullanılmıştı. Gazete güvenilir bir kaynaktan ikisinin evliliğinin bebeklerinin ölümünden sonra bitme aşamasına geldiğini yazıyordu. Mirza'nın cevap vermediğini ve Gül'e ulaşamadıklarını da yazmışlardı. Derin bir nefesle doldurdu ciğerlerini. Mirza bu evlilikten ümit kesmeseydi bu haberin yazılmasına izin vermezdi. Yeni çekildiği anlaşılan bir resim koymuşlardı. Uzaktan çekilmişti ama bitkin olduğu belliydi. Gül bebeklerinin haberlerini açtı. Bebeklerini haber yapmıştı birçok gazete. Düğün fotoğrafı vardı orada da. Gözyaşları farkında olmadan yuvarlanmıştı Gül'ün. Annesinin sessizce yanına geldiğini fark bile etmemişti. Arkadan kızının boynuna sarıldı, başını omzuna koydu annesi. Gül kızım benim, neden işkence ediyorsun kendine sen? Ne kadar acı çektiğin o kadar belli ki. Annesine cevap bile veremiyordu. Bebeklerini Simge öldürdü. Mirza değil. Yaşadıklarını bu kadar çabuk unutması elbette mümkün değildi. Anne dedi hıçkırarak. Ben, ben onu unutamıyorum, olmuyor dedi içini çekerken. Zaman lazım bana. Mirza öldürmedi evet ama sebepler. O kadar çok istedim ki onlarla yaşamamayı. İçim dışına çıkana kadar kustum hakaretlerine dayanırken. Sonunda dediğinde boğazından bir hıçkırık koptu. Ama yine... Biliyorum Gül kızım, biliyorum. Ben diyorum ki kocana geri dön. O adamcağız da en az senin kadar bebeklerine üzüldü. Senin ailen var. Onun kimsesi yok senden başka. Sen de bıraktın onu dedi Gül'ün annesi. Her insan hata yapar. Hem onun neden böyle yaptığını anlamamız çok zor. Mirza da istemezdi bebeklerinin ölmesini. Eminim onlarla aynı evde yaşamayı da istemiyordu. Bazen insanın eli ayağı bağlı olur. Sen yaşamadın mı içinden çıkamadığın durumlar? İçinden çıkamadığı durumların sonucu değil miydi şu an yaşadıkları? Okulunu bırakması, annesinin hastalığı, onunla evliliği, her şey çıkmaza sokmamış mıydı genç kadını? Anne, yapamam. Aklıma her Mirza geldiğinde bebeklerim de geliyor ve onların bir hiç için ölmesi dedi Gül üzgün sesle.
Ah be kızım, o zaman yan sen hasretinle dedi kadın çaresizlikle. Bu inadı bu kadar mı kendisine benzemek zorundaydı? Ne diyeyim, daha yanman lazım demek ki. Aşk dedikleri şey adamı yakmadan aşk olmaz. Yanacaksın ki sarılasın dedi annesi. Nasihat ediyordu kızına. Beni baban bıraktı gitti. Biliyorum. Geri gelmeyecek. Ama ona sevdam her gün artıyor. Sizinki de sevda olsun be kızım. Kızının saçlarını öptü usulca. Anne ben diye söze başlamıştı ki kadın kızının sözünü kesti. Hadi kızım hadi yemek vakti dedi annesi ve ne dese bildiğini okuyacaktı. Kendisi annesiyle babasını dinlemiş miydi ki onun doğurduğu dinleyecekti kadını. Kızının inadı tanıdıktı Hatice Hanım'a. Gül'ü bilgisayarın başında bıraktı. Geldiği gibi sessizce ayrıldı kızının yanından. Rahat rahat kocasının resimleriyle hasret gidersin diye düşündü. Gül birkaç yere daha baktı. Naz diye bir isme rastlamadı. Demek ki beyninin oyunuydu Naz. Rahat bir nefes alırken durdu. Yarım kalmış bir solukla. Naz olmazsa başka biri olur. Bunu her an duyabilirsin. Hazırlıklı ol Gül kız dedi kendi kendine. Ardından da yerinden kalktı yemek için mutfağa gitti. Ertesi gün avukat tekrar arayıp Gül'e verdiği ifadeden sonra Simge'nin tutuklandığı haberini verdi. Buna sevinmişti. Artık bebeklerinin katili cezasını çekecekti. Ailesine zarar vermelerinden korkuyordu ama Mirza onların korunduğunu söylemişti. O insanları başına bela etmemek için susmuştu. Sadece ailemden uzak dursunlar diye düşünmüştü. Mirza'ya güvendiğini hissetti bir an. Avukatı aradıktan on beş gün kadar sonra bir akşam saatinde tanımadığı bir numara Gül'ü aradı. Henüz işten eve geçmemişti. Efendim diyerek açtı telefonu. Genelde tanımadığı numaraları açmıyordu. Ama bu numara birkaç gündür arıyordu onu. Bana bak şıllık, sen ne yaptığını sanıyorsun diye bağırıyordu öfkeli bir kadın sesi. Kendinden uzaklaştırıp ekrana baktı anlamsızca. Tanıdık bir sesti ama. Kimsiniz diye sordu Gül hatırlayamadığı kadın sesini. Kim miyim? Ne çabuk unuttun benim kim olduğumu. Bu Hülya Hanım'ın sesiydi. Evet evet oydu. Hülya Hanım dedi şaşkınca. Bak tanıdın. Sen ne hakla benim kızımı içeri attırırsın dedi kadın öfkeyle. Demek ki telefonu bulmak bu kadar kolaydı. Tedirgin oldu aniden. Ailesi geldi aklına. Simge beni merdivenden diye başlamıştı ki kadın sözünü kesti. Hemen o ifadeyi geri alıyorsun. Seni dinlemek için açmadım ben telefonu. Kızım dışarı çıkmazsa olacakların sorumlusu ben değil sensin. Bunu o aptal kafana sok diyerek telefonu kapattı.
Ne hakla tehdit ediyordu kızı? Titriyordu. Ne yapacaktı şimdi? Kardeşleri de yolda olmalıydılar. Onlar kendisi değildi düşündüğü. Ya kardeşlerine bir şey yapacak olurlarsa? Yasemin, Yasemin İstanbul'daydı. Gül şimdi ne yapacaktı? Hemen avukatı aradı. Cevap vermiyordu. Yasemin onu aramalıydı. Tam ararken yanında duran arabayla irkildi birden. Hemen koşmaya başladı. Hülya Hanım hemen harekete geçmişti demek ki. Kardeşlerime haber vermeliyim diye düşündü. Kolunu tutan elle olduğu yerde durdu. Titreyerek kolunu tutan ele baktı usulca. Derin bir nefes aldı. Olabilir miydi? Elin sahibinin yüzüne çevirdi bakışlarını ümitle. Hasretinden kavrulduğu kara gözler vardı karşısında. O sabah çocuklarını gönderdikten sonra Hatice Hanım telefonunu eline aldı. Yasemin İstanbul'daydı. Kızını aradı. Anneciğim diyerek açtı kız telefonu. Yasemin'im, nasılsın dedi kadın sevgiyle. Çok şükür iyiyim annem. Sen nasılsın? Kemoterapiye az kaldı değil mi diye sordu Yasemin. Beş gün kaldı inşallah dedi kadın. Annem, bitse de rahatlasan her seferinde ölüp ölüp diriliyorsun dedi kız üzüntüyle. Az kaldı yavrum, bitecek, endişelenmeyin dedi kadın. Canım annem, seni çok seviyorum dedi Yasemin. Ben de dördünüzü seviyorum. Kızım, senden bir isteğim var benim dedi Hatice Hanım, yaptığından emin olarak. Artık bu işe müdahale etme zamanı gelmişti de geçiyordu bile. Emrin olur annem dedi Yasemin. Ben senden eniştenin numarasını istesem var mı sende diye sordu kadın. Ablan izini kaybettirdi bize çocuğun. Ablam telefonlarımızdan sildi ama ben eniştemle görüştüm. Yani beni görmeye geldi. Telefonu var bende. Yasemin'i hiç yalnız bırakmamıştı Mirza. Onu eşinin emaneti gibi görmüş ve ilgilenmişti. Tabii Gül'den gizli. Seni cadı seni, hiç bahsetmedin bana diye kızdı yalandan. Bu delikanlıyı takdir etmişti her zaman. Ya ablam kızıyor diye. Eniştem beni sürekli aradı sordu. Hiç yalnızlık hissettirmedi bana dedi Yasemin. Annesine anlattı onlar gittikten sonra olanları. Memnuniyetle dinledi kadın. Sen bana telefonu mesaj olarak at. Ama bu konuşmadan ne ablana ne de diğerlerine bahsetme diye sıkıca tembihledi kadın. Tamam annem, ben hemen gönderiyorum numarayı dedi Yasemin. Anne, onlar birbirlerini seviyor. İnşallah çözüm bulup bir araya gelmelerini sağlarsın.
Zor be kızım. Bu kızın inadı aynı ben dedi gülümseyerek. Ama Allah'tan ümit kesilmez. Avukat tutmuş cadı. Hadi sonra konuşuruz. Sen at numarayı. Öptüm yavrum. Allah'a ısmarladık diyerek telefonu kapattı Hatice Hanım. Mirza ile konuşmalıydı. Bu konu çok uzamıştı gereksiz yere. Yasemin hemen telefon numarasını gönderdi annesine. Peşinden de tekrar aradı Yasemin. Annem, ona kızma olur mu? Eniştem ablamı bırakmayı asla istemiyor. Ablama zaman veriyor sadece. Onu hemen hemen her gün bana soruyordu. Sizden resim istiyordum ya, aslında eniştem istiyordu. Ona kızma değil mi annem dedi Yasemin. Annesinin niyetini bilse de yine de konuşmak istemişti kız. Kızacağım ona. Ya adam karısına bu kadar mı yüz verir? Neymiş? Psikolojisi bozukmuş. Yerim ben onun psikolojisini. İnsan derdine aynı dertle dertlenen birinin yanında huzur bulmazsa derdine derman bulamaz. Ne bu ya? Benim akıllı bildiğim kız deli oldu çıktı. Bir deri bir kemik kaldı görsen. Yemek yemek falan yok. Sürekli ağlıyor, sürekli çalışıyor. İnan o evde yokken telefon çalacak da bir yerde bayıldı kaldı diyecekler diye korkuyorum. Ben hasta bir kadınım kızım, kaldırmıyor başım dedi annesi. Hatice Hanım çok geçmeden Mirza'yı aradığında telefona hemen cevap verdi genç adam. Anne? Mirza, telefonumu biliyordun demek ki dedi kadın sitemle. Biliyordum anne. Aramak istedim ancak. Ama inanın sağlığınızla hep ilgilendim dedi Mirza. Kadının tepkisinden çekinmişti. Benim hastanede özel ilgili görmem de senin sayende miydi diye sordu kadın. Anne sen nasılsın diyerek konuyu değiştirdi Mirza. Ben iyiyim oğlum ama Gül iyi değil diyerek asıl konuya gelmek istiyordu kadın. Hasta mı? Neyi var anne diye sordu panikle. Sakin, sakin bir şey yok. Genel anlamda dedim ben. Adamın rahat bir nefes aldığını işitti kadın. Çok şükür. O kadar sevinme bence. Oğlum sen bu kızı istemiyor musun diye sordu Hatice Hanım. Sesinde hesap sorma tınısı vardı. Anne o nasıl soru? Elbette istiyorum, o benim karım. Onu elbette yanımda isterim. E bu hale geçecek diye bekliyorum dedi Mirza çaresizce. Zamanla öfkesi dinecekti, emindi. Oğlum o zaman beni dinle. Onun bu hali geçmez. İnat benim kızım, inat. Kime çektiyse diye söylendi kendi kendine. Ne dersem yapacaksın. Eğer karını gerçekten istiyorsan dedi kadın. Elbette istiyordu. Bu da soru muydu yani?
Anne seni dinliyorum dedikten sonra Mirza Hatice Hanım anlatmaya başladı. İş durumunu biliyorum. Müsait olunca geliyorsun ve kızımı dinlemeyerek alıp götürüyorsun. Bir süre seninle yalnız kalsın. Aklı başına gelsin. Aa nedir bu ya diye Hatice Hanım sitem etti. Benimle gelecek mi? Hemen gelirim bugün. Ondan bir gün bile ayrı kalmak istemiyordu ki genç adam. Zor olan da o. Seninle gelmek istemeyecektir. Zaten ona gelir misin diye de sorma. Sana gelemeyeceğim der. Al götür onu dedi Hatice Hanım. Doğru mu duymuştu? Anne, sen bana şimdi Gül'ü kaçır mı diyorsun? Mirza anlamaya çalışıyordu kadını. Evet, aynen öyle diyorum. Kaçır kızımı. Bu kız ancak bu dilden anlar bu saatten sonra. Unutamıyorum diye sürekli ağlıyor. Ama kocanla barış deyince olmaz diyor. Oğlum şu an sağlıklı düşünemiyor o. İnan, inan sen bana. Aklı gidiyor senin için. Sana gel al karını diyorum yavrum. Canımıza yetti artık dedi Hatice Hanım. Anne, ben hemen bugün geliyorum. Gelince ararım seni. Onu alacağım ama siz de hazırlanın, hemen İstanbul'a geri döneceksiniz. Simge'nin içeriye atılması işi vardı ve orada güvende olmazlardı. Oğlum, siz hele barışın, onlar sonra olacak iş dedi Hatice Hanım. Anne, sence ben İzmir'de bırakırsam sizi kızını götürdüğüm yerde tutabilir miyim? Eh doğru, tamam o zaman dedi Hatice Hanım. Adam haklıydı. Ben gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra sizi arayacağım anne. Telefonu kapatınca Mirza bir süre kafasını toparlamaya çalıştı. Hatice Hanım'ın aradığını görünce toplantıdaydı. Hemen cevap vermişti telefona ve odasına geçmişti rahat konuşmak için. Önce toplantıyı bitirmeliydi. Asistanını aradı, odasına gelmesini istedi. Gelince benim bir hafta boyunca olacak bütün randevularımı iptal et. Hemen İzmir'e gitmek üzere de uçağımı hazırlat diye talimat verdi. Peki bir hafta nerede olduğunuz belli olacak mı diye sordu yardımcısı. Hayır, şu an belli değil dedi Mirza. Sana gelişmeleri bilgi veririm. Bu arada güvenlik müdürü yarım saate kadar odamda olsun. Sonra Yiğit'i aradı. Yiğit, senin Bodrum'daki ev bana lazım dedi genç adam. Ne o, kız mı atacaksın eve? Zevzek diye geçirdi içinden Mirza. Evet, karımı kaçıracağım oraya. Ha, şöyle desene oğlum ya. Ben arayayım, temizlesinler evi. Siz gittiğinizde de ev hazır olsun. Yiğit arkadaşının haline çok üzülüyordu. Bu iş nihayete erince en çok sevinenlerden birisi de o olacaktı. Yaşa, bu akşam senin evdeyim.
Mirza Yiğit'le konuştuktan sonra toplantı salonuna gitti. Acil bir işi çıktığını söyleyip ilgili müdürlerle devam etmelerini belirtti. Odasına geri döndüğünde bir saat sonra uçağının hazır olacağını öğrendi. Güvenlik müdürü gelmişti. Gece eşimin ailesi bizim uçakla İstanbul'a gelecek ve onları bizzat havaalanından al ve köşke getir. Köşk etrafında güvenliği arttır. Kıllarına zarar gelmeyecek. Dışarı çıktıklarında korumaya aynen devam. Eşimin annesi bizim hastaneye tedaviye gidecek ve bizzat sen ilgileneceksin. Bu işlemleri yaparken yanınızda Sami Bey olsun. Onu tanıyorlar dedi Mirza. Anladım efendim dedi güvenlik müdürü. Bu arada babam ve ailesi köşke Mina hariç sokulmayacak. Mina da geldiğini ona dikkat edin. Çocuğu kandırabilirler dedi Mirza. Anladım efendim. Siz ne kadar yoksunuz diye sordu güvenlik müdürü. Bir hafta yokum. Telefonum sürekli açık olacak. Bu arada İzmir'de havaalanına bana bir araç göndersinler dedi Mirza. Ben şimdi gidiyorum. Seni bilgilendireceğim diyerek çıktı. Sami Bey kapıda onu bekliyordu. Mirza aracına bindi. Abi, havaalanına gidelim. Gül almaya gidiyorum. Sami Bey şaşırmış ve sevinmişti. E nihayet gelecek mi dedi adam merakla. Hatice Hanım'la kızın durumunu konuşmuştu daha önce. Yo, onu kaçıracağım. Ne, ne? Güzel, keşke ben de olsaydım dedi ihtiyar adam. Abi, ben Gül'le bir hafta tatil yapacağım ama ailesi buraya gelecek biliyorsun. Simge içeride diye annesi veya babam olacak adam her şeyi yapabilir. Yılmaz Bey'i bilgilendirdim. Dikkat edin olur mu? Size emanetler dedi Mirza. Gözünüz arkada kalmasın dedi Sami Bey. Çok sevinmişti barışmalarına. Mirza Menekşe'yi aradı yolda. Menekşe dedi telefonu açınca kız. Mirza abi, sesi şaşkınlık yüklüydü. Hiç beklemiyordu bunu. Evet, en sevmediğim biricik eniştem dedi Mirza sitemle. Hayırdır abi diye sordu Menekşe. Yani adamı onaylayacak değildi. Menekşe, ben seninle bir plan yapsam, bu sefer ablanı senin yardımınla kaçırsam dedi Mirza. Nasıl olacak o iş? Hem sizin evliliğinizi onaylamıyorum ben dedi Menekşe. Hemen vazgeçmişti. Biliyorum. Zaten senden de onay istemiyorum. Sadece yardım istediğim. Sevmişti bunu kız. Nasıl dedi Menekşe merakla. Bu adamı sevmese de ablası için ona yardım etmeliydi. Zira o melankoliden sıkılmıştı iyice. Bak şimdi ben ablanı almaya gidiyorum İzmir'e dedi Mirza.
Ablam mı gel dedi diye sordu Menekşe. Nerede? Ben kendim geliyorum. Öleceğim kız ablanın hasretinden. Sen hiç aşk romanı falan da okumadın mı dedi Mirza. Bu kızın ruhsuzluğunu anlamıyordu. Tamam tamam cıvımayalım şimdi dedi Menekşe ters ters. Simge size zarar verebilir. Eğer sizin güvenliğinizi sağlamazsam ablan asla gelmez. Ben şimdi uçakla geleceğim İzmir'e ve sizi aynı uçak İzmir'e getirecek. Ve köşke götürecek sizi Sami abi dedi Mirza. Hop orada dur. Ben senin evine gelmem dedi Menekşe kesin bir dille. Menekşe lütfen bak ocağına düştüm. Ablam ve benim mutluluğum senin elinde, bana yardım et. Mirza şimdi bu kıza yalvarıyor muydu? Üf tamam ya. Ama siz gelince orada kalmam. Yüreği dayanmazdı böyle şeylere. Onu gelince konuşuruz. Annenin tedavisine bizim hastanede devam edilecek. Annemle konuştun mu bunu diye sordu Menekşe. Konuştum ama ayrıntıları bilmiyor. Seninle hallederiz diye düşündüm. Elimden geleni yaparım dedi çaresizce. Menekşe, havaalanına geldik. Telefonu kapatmak üzereyken. Menekşe, benim ailem yok biliyorsun. Siz benim olmayan kardeşlerim olur musunuz? Menekşe bunu beklemiyordu. Koskoca sanayi devi Mirza Gülova'dan duyduklarına inanamıyordu. Ve Mirza konuşmasına izin vermedi. Menekşe, düşün olur mu? Ben size abi, siz bana bacı olur musunuz? Düşün dedi ve telefonu kapattı. Cevap bile vermesine fırsat vermeden. Mirza Bey, onlar sizin aileniz, emin olun. Hatice Hanım giderken oğluma iyi bak diyerek sizi bana emanet etmişti, dedi Sami Bey. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sesli kitabımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz.